Ve selamlar, uzun bir aradan sonra hoş geldiniz dostlar. Şu an saat gece 3. Yok, uyumadım değil, uyandım aslında, biraz uyku düzenini değiştik. <laughs> Masa önemli değil ya, dağınık olması pek beni şey yapmıyor. Hadi toparlayayım, temiz masa olsun, temiz ortam olsun, umurumda değil. Çalışmamız lazım. Ama şu an bu masada çok dikkat çekici şeyler var. Mesela TYT hepsi. Evet. Bakın. Hepsi TYT. Hatta bazılarını şuraya kaldırdım. Çoğunluk TYT. O da problemler fasikülü. Önümde hız ve renk. Evet. Bak, bu tekrar buna döndük yani. Hiçbir şey yolunda gitmedi. Çok garip. Artık kafayı yiyeceğim yani. Hedefleri küçülttük. Tıp olmayınca diş dedik. O da olmayınca ben mezuna kalmam diyorum. Farklı bir şey yapalım. Bir yol izleyelim. Ama bu izlediğim yolu lütfen siz yapmayın. Ben zorundayım yani. Ama benim gibi olan bir sürü kişi vardır. O ayrı, ona bir şey diyemem. Şimdi netlerimiz çok kötü. Koçluğa başladım bu arada. Tekrardan. Ay, hiçbir şekilde burada şey yok yani bir de. Neydi onun adı? Reklam falan yok benim videolarda. Koçluğa başladım. Yeni program falan var. Bakın burada Ege Üniversitesi Tıp vardı. Şimdi ders programı. Öyle işte. Tıptan çok uzaklaştık. Netlerimiz hiç iyi değil. TYT matematiğe yeniden başladım bu arada. Evet. Koçun dediği gibi gitmemiz lazım. Zaten demişti eğer TYT matematiğin yüksek ya bitirmiş olsaydın net falan yapardın. O net, orası doğru. Ona bir şey diyemem. Şu an 3 aşağı 5 yukarı denemelerimi gösteriyorum. Özde 1-2. Çok uzak bir tarih değil. Ne zaman? 11 pardon 30 Kasım. Biz 18 Aralık, 17 Aralık pardon. Hemen hemen 18 gün. Al işte Türkçe 15, SOS 3.5, Mat 3.5, Fen 3. 24 net. Başka var mı ya denemelerim? Bayağı bir deneme yaptım. Şu kamerayı sabitlemek çok zor. Nereye gitmişler ki bunlar?
Elimde apotemi vardı, 3D vardı. Onları arıyorum şu an. Bu çöp indirimi daha gitmedim, gideceğim inşallah. Denemelerim kayıp. Neyse, strateji. Yazmadım bunun üstüne. İyi gelin yazalım. Bir saniye ben buna yazıp geleyim. Şimdi çok zorlanacağım. Yani bu da çok iyi gelmemiş. <clears throat> Şöyle gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar bu şey olabilir ya, hani bu netlerdesin aralıkta falan filan. Herkesin hikayesi farklı. İlla 100 net olacak gibi bir şeyim yok piyasadakiler gibi. Orijinalim ben yani. Öyle şov mo da yapmıyorum. Açığım yani abi, dediğim gibi yani ben saklamam, şey yapmam, utanmam, etmem. Çünkü çabalıyoruz bir şekilde, yapmaya çalışıyoruz. Hepimiz emeğimizin karşılığını almaya çalışıyoruz. Umarım olur. Çekinmeyin yani siz de yok netim 60'mış 50'ymiş. Bir ara benim 50 oldu bu arada. Sonra düştü. İşte dediğim gibi bazı sıkıntılar yaşadım. Bunlar da onlardan biri. Şu an düşüncem şöyle. Boğaziçi sayısal Fen bilimleri öğretmeni galiba en son. Evet, diğerleri Kuzey Kıbrıs şey oluyor. Sonra sözel bölümü geliyor. Nerede o? Heh. Bak, Fen bilimleri öğretmenliği. 4 yıllık 97 bin. Büyük bir ihtimalle orayı hedefleyeceğim şimdilik. Ondan sonra işte ikinci sene veya ilk sene artık deneyeceğim. Sağlık açısından diş veya tıp için geçiş yapabilmek için. Yani ilk hedef bu. Mezuna kalmamak için ilk senem o benim bu arada. Geç başladım bir yıl. Benim yaşımdakiler şu an mezun. Ben 12'yim. Abi açığa kalma şey açık diyorum. Neydi onun adı? Mezuna kalmayalım. Yeter ki, çünkü inanın kolay değil. Git yaz. Farklı bir yerden hazırlan. Bir bölüm okuyarak hazırlan, daha kolaydır. Şu an dediğim gibi böyle uzatmak da istemiyorum. İşim var. Saat 5'te çıkacağım kütüphaneye. Sonra devam edeceğiz. Sıkışık bir programım var. Bu sabahlama merasimi falan oldu. Bir yerde bir program koptu. Şu an çarşambadayız. Bunun yarısı, bunun da tamamı yok. İşimiz zor yani, kolay değil. Sizin de zamanınızı çalmak istemiyorum. Hepinize kolay gelsin.